20 Eylül 2021 DERLÜKS Yatırım Holding AŞ'nin iki tane haberi var. Bu iki haberi bu videoda sizle paylaşacağım. İlk haberde özet bilgi, iştirakımız Toprak Yenilenebilir Enerji Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin 2021 yılı olağanüstü genel kurulu diye belirtilmiş. Haber şöyle: İştirakımız Toprak Yenilenebilir Enerji Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin 2021 yılı olağanüstü genel kurulu şirket merkezinde yapılmıştır. Bugünkü yapılan genel kurulda yönetim kurulunun şirket sermayesinin 10 milyon TL'den 32 milyon 500 bin TL'ye yükseltilmesini içeren sermaye artırım teklifi ve şirket ana sözleşmesinin 6. maddesinin tadil edilmesi oy birliğiyle kabul edilmiştir. İştirakımızın olağanüstü genel kurulu toplantı tutanağı ekte yer almaktadır. Kamuoyunun ve yatırımcılarının bilgisini sunarız. Saygılarımızla diye bir haber. Burada haberin eki şöyle: Yönetim kurulunun şirket sermayesinin 10 milyon TL'den 32 milyon 500 bin TL'ye çıkarılmasını içeren teklifi müzakere edildi. Yapılan oylama sonucu şirket sermaye artırım teklifi kabulüne oy birliğiyle karar verildi. Burada 32 milyon 500 bin TL sermayenin 17 milyon 875 bin TL'si Cemal Güzelci tarafından, 14 milyon 625 bin TL'si de DERLÜKS Yatırım Holding Anonim Şirketi tarafından tamamı nakden taahhüt edilmiş olup önceki sermayeyi teşkil eden 10 milyon TL sermayenin tamamı nakden ödenmiştir. Bu defa artırılan 22 milyon 500 bin TL nakden taahhüt edilmiş ve taahhüt edilen sermayenin dörtte biri tescilden önce ödenmiş olup geri kalan dörtte üçü yönetim kurulunun alacağı karara göre 24 ay içerisinde ödenecektir. Hisse senetleri nama yazılıdır. Hisse senetleri muhtelif küpürler halinde bastırılabilir. Sermayenin tamamı ödenmedikçe de hamiline yazılı hisse senedi çıkarılamaz diye belirtilmiş. DERLÜKS Yatırım Holding AŞ'nin bir diğer haberi de geleceğe dönük değerlendirmeler ile ilgili. Burada 2021 yılı beklentileri ara dönem bilgi notu diye belirtilmiş. Haber şöyle: Şirketimiz yönetim kurulunun 25.02.2021 tarihinde aldığı karar üzerine 2020 yılı mali sonuçlarına ilişkin olarak hazırlanan özet bilgiler ve 2021 yılı beklentilerini içeren yatırımcı sunumu 02.03.2021 tarihinde yayınlanmıştır. Şirket Yönetim Kurulu'nun 07.09.2021 tarihinde aldığı karar üzerine Havana Motorlu Araçlar Sanayi Ticaret AŞ'nin 20 milyon TL olan sermayesi 19 milyon 900 bin TL azaltılarak 100 bin TL'ye indirilmiştir. Bu gelişme üzerine geleceğe yönelik değerlendirmeleri içeren yatırımcı sunumunda güncelleme yapma ihtiyacı doğmuştur. Bu kapsamda 2021 yılı Ocak-Eylül gerçekleşmelerini içeren bilgilendirme notu hazırlanmış olup ilgili dosya ekte yer almaktadır. Haberin eki de şöyle: DERLÜKS Yatırım Holding AŞ 2020 yılı gerçekleşmeleri, 2021 beklentileri, ara dönem bilgi notu. Burada elektrikli otomotiv sektöründe yaşanan olumsuzluklar nedeniyle otomotiv ticaretinde sürdürülen faaliyetlerin azaltılmasının holding menfaatlerine olacağı öngörülmüştür. Bu kapsamda Havana Motorlu Araçlar Ticaret AŞ'nin sermayesinin 20 milyon TL'den 19 milyon 900 bin TL azaltılarak 100 bin TL'ye çekilmesi için 7 Eylül 2021 tarihinde DERLÜKS Yatırım Holding yönetimi karar almıştır. Bu azaltımdan elde edilen kaynak Toprak Enerji'nin sermaye artırımında kullanılacaktır. Toprak Yenilenebilir Enerji Sanayi Ticaret AŞ'nin sermayesinin 7 Eylül 2021 tarihinde yapılan yönetim kurulu toplantısında 10 milyon TL'den 22,5 milyon TL artırılarak 32,5 milyon TL'ye çıkarılmasına karar verilmiştir. Bu karar 20.09.2021 tarihli Toprak Enerji Olağanüstü Genel Kurulu'nda kabul edilmiştir. Toprak Enerji bu sermaye artırımından sonra sektörde büyümeye odaklanacaktır. Yeni yatırım olanakları ve potansiyel fırsatların değerlendirilmesi amacıyla %100 Toprak Yenilenebilir Enerji Ticaret AŞ'ye bağlı 500.000 TL sermayeli Azur 1 ve Azur 11 Yenilenebilir Enerji Ticaret AŞ kurulmuştur. Önümüzdeki dönemde ihracat faaliyetlerinin sürdürülmesi açısından önemli olacağı düşünülen karbon ayak izi çalışmalarına başlanmıştır. Ayrıca Toprak Enerji için karbon sertifikası çalışmaları sürdürülmektedir diye belirtilmiş. Raporda ayrıca Zapata değerinin performansı bağımsız devletler topluluğu ülkelerinde ertelenmiş talebin devreye girmesi ve turist sayısının artmasına bağlı olarak beklentinin bir miktar üzerine çıkmıştır. Ocak 15 Eylül 2021 gerçekleşmesi 47 milyon 650 bin TL olmuştur. Yıl sonu beklentisi de cironun 65 milyon TL'yi yakalaması yönündedir diye belirtilmiş. Bir diğer maddede vizyon pazarlamanın satışları, kapalı olan restoran ve kafelerin açılması, devreye giren yeni bölgeler ve yeni ürünlerle birlikte bu dönemde 118 milyon 764 bin TL olmuştur. 160 milyon TL olması beklenen satışların hedefi yakalayacağı öngörülmüştür diye belirtilmiş. Bir diğer maddede Havana Motor'un satışları ÖTV zammı ve sektörde yaşanan daralma sonucu beklenen düzeyde oluşmamış 26 milyon 276 bin 126 TL düzeyinde kalmıştır. Bu bağlamda holding yönetimi sermaye azaltımı yoluna giderek bu iş kolundaki faaliyetlerini pasifize etme kararı almıştır. Mevcut stokların satılması sonucu cironun 27 milyon TL'de kalması beklenmektedir diye ifade edilmiş. Bir diğer maddede de Toprak Enerji aynı dönemde beklentinin üstünde bir performans göstermiş. 9 milyon 338 bin 16 TL ciro elde etmiştir. Yıl sonu rakamının 15 milyon TL'ye yakalaması beklenebilir diye belirtilmiş.
Bir diğer haberde 2021 yılı toplamda ise Havana Motor'un pasifize edilmesine bağlı olarak DERLÜKS Yatırım Holding'in ciro beklentisi 267 milyon TL'ye revize edilmiştir diye belirtilmiş. Burada da bir tablo verilmiş. Burada yılbaşı beklentisi ve yıl sonu beklentisi ve ayrıca Ocak-Eylül gerçekleşmeler yazmakta. Burada Havana Otomotiv'in yılbaşı beklentisi normalde 120 milyon TL'ymiş. Ocak-Eylül gerçekleşmesi de 26 milyon 276 bin TL, yıl sonu beklentisi de burada 27 milyon TL'ye düşürmüşler. Zaten raporda da bunu belirtmişler. Toprak Enerji'nin yılbaşı beklentisi 10 milyon TL, ancak bunu yıl sonu beklenti olarak 15 milyon TL olarak düzeltmişler. Vizyon pazarlamada herhangi bir değişiklik yok. Zapata Deri'de de yılbaşı beklentisi 50 milyon TL'den yıl sonu beklentisi burada 65 milyon TL olmuş. DERLÜKS Yatırım Holding ile ilgili aktaracaklarım bunlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.